Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi beş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, eFootball iki bin yirmi beş çıkmış. Ben daha yeni video çekiyorum. Çıkalı bir ay falan oldu. En son iki ay önce video çekmişim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar M V P Ligi'nin ikinci hafta birinci maçını yapacağız. Puan durumunu şu an ekrana koydum. üçe üç şu an. E, eşitiz. Güzel gidiyoruz. E, ikinci haftaya iyi başladık arkadaşlar. En son iki ay önce video atmışım yani, düşünün. Arkadaşlar o bir sürü güncelleme falan geldi. Arkadaşlar bu arada ben oynuyordum. Bakın kadromdaki değişikliğe bakın. yüz dört Oliver Kahn. yüz dört Bellingham. Aa, tabii ki de bunları sildirme, silmem.
Konuş artık.
Hiç yani hiç silmem yani, konuşamadım. Silemem yani ben bunları. Bunları ben tekte çıkardım bu arada. Harbi diyorum, para mara yatırmadım, yemin ederim. Arkadaşlar Vinicius'u falan hep puanla falan aldım. Yedeklerimde de böyle. üç bin yüz otuz üç gücüm var arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar ee, bugün koysam mı? Hadi bugün koyuyorum. Arkadaşlar kaybedersem ee, bu şu bedava verilen var ya, Iniesta'mı siliyorum aga. Şu Iniesta'yı siliyorum. Kaybedersem Iniesta'yı siliyorum. Hem üç puanımı alacağım hem de Iniesta'yı silmekten kurtaracağım. Bugün arkadaşlar böyle bir görev yap yapmak istiyorum. doksan dokuz Iniesta'mı sileceğim. Arda Güler de var bu arada. Messi bir dakika. O Messi yerine bombacı Salah'ımızı koyalım. Bomba atabiliyor arkadaşlar. Bu arada e, hemen başlamadan önce yüz on iki F P O param var. Gelin hemen bir şeyler deneyelim. Abi ben Gullit'ten bir tane denedim, çıkmadı. Çıkarsa var ya video efsane olur. Hadi lan. Hadi oğlum. Gullit'ten falan Rijkaard da olur. Ah be, vermedi. O zaman arkadaşlar maça geçelim. Evet arkadaşlar, Süper Lig yapacağım. Bu arada Süper Yıldız'dan devam ediyoruz. Ee, Süper Ye-, Süper Yıldız. Bir oyun planımıza bakalım. Her şeyi hazırda. O zaman maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar inanmayanlar için de söylüyorum. Bu arada Fenerbahçe geldi. İnanmayanlar için de söylüyorum. Bak valla Süper Yıldız'da oynuyorum şu an. Yemin ederim bak Süper Yıldız. Bu arada teknik direktörümüz Stojkovic. beş yüz F P O parasını aldım. Haydi bakalım maça geçelim. Ve evet. Adana Demirspor Fenerbahçe. Jose Mourinho mu Stojkovic mi? Haydi bakalım. Iniesta'mızı silmeyelim abi. Yedekte dursun. İyidir. Efsane yani sonuçta. Ben, ben yedeğimde tutsam da efsaneler silim, silinmez yani. Değeri vardır her zaman. Bu arada arkadaşlar yorumlara da yazın. Görevleriniz var mı?
Bana görev verin ya. Ben valla bu kadrodan kimi sileceğimi bilmiyorum ya. Kaybedersem kimi silerim. Bana görevler yazın aga. Bu arada Mert Müldür iyi geldi. Hadi bakalım, tamam, maça odaklanalım. Bana görevler verebilirsiniz. Muhammed Salah. Şimdi verdi Stoikov. Ay Stoikov. Olmadı. Çok iyi. Roberto Carlos kesti. Müthişti Roberto ama pasın o kadar da iyi olmadı. Bright Osayi Samuel. Rodri. Rodri kesti. Vinicius. Vinicius geliyor. Vinicius. Onu kimse yakalayamaz. Mbappe. Oha. Olmadı. Çarpan top. Oo, hata geldi. Beckenbauer ön çıktı. Hayır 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 hayır. Dušan Tadic. Saliba. Kaleye oynayalım aga. Bu da yüz dört aga. Ben bunun tek, ikisini de tekte çıkardım ya. Vallahi ben de şaşkınım. Bundan sonra hep deneyeceğim yani. Belki videosunu da çekerim. Keşke bunların videosunu çekseydim de. İzlenmiyor arkadaşlar. Bakın yani izleyecekseniz çekeceğim. İzlenmezse yani bazen izlenirse ya bu videoya da bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Daha yeni söylüyorum aga. Bu arada iyi geldiler. Roberto Carlos şimdi bir abi pas geçmiyor. Roberto'nun pasları geçmiyor hiç. Jude Bellingham. Bellingham havalandırdı Vinicius'a. Vinicius. Şimdi Roberto Carlos'tan Vinicius'a. Vinicius. Şimdi bir pas Mbappe'ye doğru. Mbappe. Dur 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 dur. Çağlarda kaldı top. Bu arada berabere kalır, kalırsak e, penaltılı yapacağız arkadaşlar. Penaltı yapacağız. Aynı takımlarla. Stojkovic kafa. Olmadı. Stojkovic. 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 Golü buluyoruz. Stojkovic diyorum. Stoikov. Ha, Stoikov. Stoikov'la golü buluyoruz. Kafayı vurdu. Kaleci Dominik Livakovic. İkinci top. Stoikov. Golü buluyoruz aga. Çok iyi. Haydi bakalım. En-Nesyri ile başlattı. Evet, Stoikov. Güzel golü bulduk. Bu video bu arada on like gelirse devamı gelir. Haberiniz olsun arkadaşlar. on like gelirse uzun videoların devamı gelir. Zaten anket açtım. Herkes demiş. Saliba kes o topu. Dışarıda top. En-Nesyri. Ankette herkes demiş. Herhalde yüzde yetmiş üçü falan evet demiş. Video çek demiş işte, uzun video. Bazıları da hayır demiş ama yüzde yetmiş üç evet olduğu için e, uzun video çekiyorum. O zaman arkadaşlar ikinci yarıya geçelim. Ve ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım.
Gol yemeyin çocuklar lütfen. Mert Müldür. Saint-Maximin. Oğlum çalımlara bak ya adam. Bellingham'a geçti. Oo, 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 geçirme onu. En-Nesyri. Bir pas. Defansta kaç kişiyiz oğlum biz? Ama top onlarda. Abi şu topu uzaklaştıralım. Mbappe'nin baskısı. Roberto Carlos Beckenbauer onu karşılıyor. Oha oğlum Rodri ne yapıyorsun oğlum? Hadi Roberto. Orta kafa vuruşu White. Fred. Fred Bellingham. Alın lan şu topu. Hayır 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 hayır. Evet Maxime Saliba. Saliba. İkinci orta. Tadic, Roberto Carlos. Oh tamam bize top. Vinicius ver pasını. Kylian Mbappe. Mbappe'den Bellingham'a. Bellingham. Bellingham. Kötü bir şut. Dudak uçuklatan mı vursaydım ya? Her neyse. Mesela haydi bir bomba. Bomba. Oğlum o nasıl bomba? Neyse iyi gitti Allah'tan biraz. Hadi bakalım. Szymański çıkıyor. Bu arada oyuncu değişiklikleri geldi. Cengiz Ünder oyunda. Hadi bakalım. Bizden de gelecek birazdan. Abi yine geldi ya. Abi Saint-Maximin çok iyi ya. Aga. Amrabat. Bellingham'dan Muhammed'e. Muhammed. Muhammed. Muhammed sıyrılamadı. Saint-Maximin de gene. Amrabat. En-Nesyri aradan kaçtı Mert Müldür. Mert. White çıkarttı ya. Aga çok baskılı geliyorlar. Bu skoru koruyalım. Evet, Jude Bellingham çıkıyor. Kevin De Bruyne oyunda. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar kendisi yapıyor oyuncu değişikliğini. Ben yapmıyorum. Kevin De Bruyne. Bu arada bir oyuncu değişikliği daha geldi. Siz gördünüz. Ben görmedim. Fenerbahçe'den geldi büyük ihtimal. Dušan Tadić kaçtı aradan. Kaçtı aradan. Roberto koş. Kevin De Bruyne paket yedi. Evet. En-Nesyri Oliver Kahn onu yemez. Hayırdır oğlum, Oliver Kahn'ın yiyeceği goller atın biraz. Daha sert. yüz dört Oliver Kahn'dan bahsediyoruz ha. White doksan artı iki. Şimdi bir pas geçmedi. Fred. Salah. Hocam bitir. Hayır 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 Cengiz. Oğlum Cengiz.
Tadic orta. <gasps> Oh, röveşata geliyordu ha. Ve maç kazanıyoruz. Iniesta'mızı silmiyoruz. Ve üç puanımız da çok güzel başlıyoruz ikinci haftaya. üç puanımızı da aldık. altı puandayız. Güzel. Puan farkını gittikçe artacağız. Arttıracağız umarım. on iki hafta olacak bu arada bu lig. Evet şöyle. Bunları falan alalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.